Görüyoruz ki sanatçılar da işlerini yapamıyor, kongreye gidecek bilim adamları da işlerini yapamıyor. Yani topyekün bir Türkiye'ye karşı bir e, eziyet kampanyası başlamış durumda, onu görüyoruz. Efendim nedir sebebi? E, tek kelime var, siyasidir, başka bir şey olamaz. Neden? Çünkü diğer sebeplerin hepsini biz e, makul ve mantıklı bir biçimde açıklıyoruz. Söyledikleri hiçbir şey doğru değil.
TÜRKİYE Seyahat Acentaları Birliği Başkanı Firuz Bağlıkaya'nın sözleri, vize başvurularında yaşanan krizin ne kadar büyük olduğunu kanıtlar nitelikte. Benzer sorunu daha önce de yaşadıklarını hatırlatan Başkaya, V I P hizmet adı altında başlatılan uygulamaya dikkat çekti.
Bu V I P vize de şu, aslında size sırayı önden vermiyorlar veya size önceden rezervasyon tarihi de vermiyorlar. Sizin e, vizeden sorumlu o aracı e, kurumla ilişkiye geçen adamınız kimse o gidip bir gece önceden sıraya giriyor. Sabahleyin konsolosluktan e, haber geliyor, efendim bugün beş pasaport alıyoruz, yedi pasaport alıyoruz. O beş yedi sırası gelen pasaportunu içeriye verdiği için ekstradan üç yüz elli euro ödüyor. Yani V I P dedikleri servis de V I P falan değil aslında.
Firuz Başkaya, kimi zaman vize başvuru parasının seyahat harcamasını bile geçtiğini söyledi.
dört kişilik ailesiniz, yurt dışına çıkacaksınız. üç yüz elli euro, bin dört yüz euro para ödüyorsunuz, içeriye giriyorsunuz. Bir de dört kişilik vize parası ödüyorsunuz. üç yüz altmış euro da resmi parasını ödüyorsunuz. Yani bin yedi yüz bin sekiz yüz euroya yakın para ödüyorsunuz. İçeride vize alacağınız da garanti değil. Şimdi böyle bir o parayı da geri alamıyorsunuz. Şimdi böyle bir böyle bir e, uygulamayı kabul etmek mümkün değil. Böyle bir uygulamanın artık zorluk çıkartma, eziyet etme boyutunu bırakın, caydırma amaçlı olduğu çok açık. Yani gelmeyin, almayın kardeşim. Avrupa'ya da gitmeyin. Bu deniyor.
TÜRSAB Başkanı Başkaya, Türkiye'ye karşı komple bir eziyet kampanyası başlatıldığına dikkat çekiyor.
Görüyoruz ki sanatçılar da işlerini yapamıyor. Kongreye gidecek bilim adamları da işlerini yapamıyor. Yani topyekün bir Türkiye'ye karşı bir e, eziyet kampanyası başlamış durumda. Onu görüyoruz. Efendim nedir sebebi? E, tek kelime var, siyasidir. Başka bir şey olamaz. Neden? Çünkü diğer sebeplerin hepsini biz e, makul ve mantıklı bir biçimde açıklıyoruz. Söyledikleri hiçbir şey doğru değil.